Haber istediğiniz yerlere sızdırıldı Hülya Hanım. Bilginiz olsun. İyi geceler.
Yeni gelinden Soykan soyadına veto. Soykanların kanlı düğünü konuşulmaya devam ederken Devin Akın cephesinden yeni bir haber geldi. Akın'ın Soykan soyadını kullanmamak için aile mahkemesine başvuruda bulunduğu ortaya çıktı.
Ne oldu?
Haber çıkmış.
Haber mi? Ne haberi ya? Ver bakayım şunu.
A Aslan bir sakin olur musun? Verir misin telefonu?
Bir dakika dur, bir dakika. Sen bunca derdimizin arasında gittin buna mı başvurdun bir de?
Aslan tabii ki hayır. Ta düğün öncesinde vermiştim vekaletimi avukata. O başvurmuş, unutmuştum bile. Yahu bilmediğim bir şey değildi ki. Sen de biliyordun, kabul ettin hatta. Niye ilk defa duyuyormuş gibi davranıyorsun? Aslan verir misin telefonumu?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Mezarında ters dön katil Yusuf Soykan. Kemiklerin sızlasın şimdi. Kendi adam mıydı ki oğlu adam olsun?
Biz en iyisi eve gidelim, olur mu?
Devin. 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 Alo.
Ne oluyor be?
Bir şey olduğu yok. İçin geçmiş. Kalk yatağına yat.
Ne dürtüyorsun ya? Böyle mi uyandırılır insan?
Kalk yatağına yat.
Allah Allah. Hayır, gelmiyorum ben.
Hadi kalk.
Gelmiyorum ben.
İniyorsun.
İnmiyorum.
İniyorsun.
İnmeyeceğim aslan.
İneceksin.
İnmeyeceğim aslan.
İneceksin arabadan aşağı.
İnmeyeceğim aslan.
Yani bana inat burada sabaha kadar donacak mısın?
Bir şey olmaz aslan.
İneceksin.
Ay aslan inmeyeceğim.
İneceksin aşağı.
İnmeyeceğim aşağı.
İnme. Tamam inme.
Gel.
Günaydın.
Gel anne, günaydın. Bana mı getirdin bunu?
Hı hı. Nasılsın oğlum?
İyi annem. Sen nasılsın?
İyiyim. Arabada yanına gideyim diye düşündüm ama sonra şimdi bir şeyler falan karışmayayım dedim. Seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun değil mi? Hı? Bir saniye bile düşünmem, canımı veririm senin için. Korkuyorum. Acı çekmenden korkuyorum oğlum. Evlilik böyle bir şey değil. Aslan, babanla biz ne badireler atlattık biliyorsun. Ama hiçbir zaman ayrı yatmadık.
Anne, anne bizim matematiğimiz Devin'le bak farklı. Yani ne Devin sen ne de ben babamım. Anladın mı?
Evet. Haklısın. Babam bana aşkla bağlı değildi. Hatta hiçbir şeyle bağlı değildi. Beni sevmedi bile. Haklısın.
Babam bizim hangimizi sevdi? Hangimize sevgisini gösterdi? Göstermedi. Ben sadece sana diyorum ki bizim mevzumuz başka. Devin'le. Anladın? Yani istiyorum ki onu gör.
Ödün veriyorsun. Kendinden, ailenden, soyadından. Seni en iyi ben tanıyorum. Bu çığ içinde büyüyecek. Sadece Devin'le sen değil. Biz de kalacağız bu çığın altında. Bizim sana ihtiyacımız var. Yapma.
Ya ben seni ne kadar çok seviyorum biliyor musun sen? Hı? Bizim aramızda ne yaşanırsa yaşansın. Benim sana olan sevgim değişmedi ve asla değişmeyecek. Bu böyle bilinsin. Tamam mı? Ama yapma. Sen yapma bari bunu ya. Ödünden bahsediyorsun yani. Bak bu kız her gün ödün veriyor biliyor musun? Nasıl? Bizim gibi bütün akıl hastalarının arasında yaşayarak. Kim yaşamak ister bizim gibi delilerin arasında? Ben istemem. Ama bak o ödün veriyor. Onu öyle değerlendir. Devin artık bu ailenin bir ferdi. Devin artık bir soykan. Lütfen onu öyle kabul et. Tamam.
Günaydın. Bak sana kahve getirdim.
İkametgah burası mı? Burada mıyız artık? Muhtarla konuştun mu? Toplantı yaptın mı? Hadi gel yerimizi yurdumuzu bilelim. Havva Hanım! Havva Hanım! Zahmet olmazsa eğer içerideki kahvaltıyı buraya getirir misiniz?
Şaka şaka Havva Hanım ya. Yok öyle bir şey. Sağ olun. <laughs> Teşekkürler. Ya dur sabah sabah Allah Allah bahçede herkesin içinde.
E tamam, sen macera istemiyor musun? Biz artık burada yaşamıyor muyuz?
Her şeyden de böyle sıyrılamazsın artık.
Fanların susmuş.
Evet, kilitledim hesabımı. Aman ne saçma sapan bin tane yorum ya.
Fanları kafaya takarsan seninle bizim işimiz var. Bu arada burası bayağı soğuk. Hadi çıkalım. Hadi. Nasıl uyudun sen burada? Hadi kalk.
Sen nasıl izin verdin benim burada yatmama?
Sanki izin alıyor da trolleri kafasına takıyor ya. Allah'ım yarabbim.
Turgut şimdi alıyor adam aslanım.